Sürtünmesiz ortamda şekildeki hızlarla hareket eden K ve L cisimleri esnek çarpışma yaptıklarına göre çarpışmadan sonraki hızlarının büyüklük ve yönleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Momentumun korunumu prensibinden ilk momentum eşittir son momentumdur. Bu tarafa doğru pozitif, bu tarafa doğru negatif alırsak bunun ilk momentumu altı M V'dir. Eksi buradan altı M V eşittir çarpışma sonucunda M çarpı V K üssü artı üç M çarpı V L üssü dersek buradan sıfır eşittir M V K üssü artı üç M V L üssü, karşı tarafa atarsak eksi ve m'leri sadeleştirdiğimizde üç V L üssü eşittir V K üssü olacaktır. Bu birinci denklemimiz olsun. Enerjinin korunumu prensibinden V bir artı V bir üssü eşittir V iki artı V iki üssüdür. Dolayısıyla V bire baktığımız zaman ilk zaman pozitif yönde altı V artı V bir üssü dediğimiz V K üssüydü. V K üssü eşittir V iki eksi eksi yönde iki V eşit artı V L üssüdür. Buradan sekiz V eşittir V L üssü eksi V K üssüdür. Burada V K üssü yerine eksi üç tane V L üssü yazarsak sekiz V eşittir V L üssü eksi parantez içinde eksi üç V L üssü. Buradan dört V L üssü eşittir sekiz V. Buradan V L üssü eşittir iki V olacaktır. V L üssünü şu denklemde yerine yazarsak da V K üssü eşittir eksi altı V olacaktır. Yani K eksi yönde altı V, L de artı x yönde iki V olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir.